Çekiliş yapa bastım. Kazanan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Premium çekilişini açıklayacağım. Burayı kapatayım. Burada Premium, burada gördüğünüz gibi ama ben burayı sansürleyeceğim. Hemen buradan Google amcaya geliyoruz. Geliyorum. Buradan hem YouTube'u hem de Google açıyorum. Buradan ikinci Google'a şunu yazacağım. Çekiliş yap. Bir tane yaptım. Adamın ismini kaybettim. Onun kusura bakmasın şimdiden. Hakkını yemiş gibi olduk. Buradan yedek tarihli bir seçiyorum. Yedek tarihli olsun. Buradan evet, inşallah gelecek. Buradan YouTube Studio'ya geliyorum. Ve 40 aboneyiz.
Vay canına!
Güncel olarak 40 aboneyiz. Saati görüyorsunuz. Şeyi görüyorsunuz. Siz de neydi? Tarihi görüyorsunuz. Videolar dedim. Orada kanalıma abone olan herkese teşekkür ederim. Güncel olarak 46 izlenme ve 11 yorum var. Hepinize buradan teşekkür ediyorum. Buraya geldim. Hemen gelsin. Bakayım. Semih Yalçın. Buraya Semih Yalçın. Yalçın. Buradan Ümit Kaya. Dur. Ümit Kaya. Yanlış yazdık. Ümit Kaya. Ardından oyun odası. Bunun yanındaki bağları krosetine ya. Tamam. Oyun odası. Allah cezanı verme. Neyse tamam. Oyun odası. Ve bu ne lan? Kanka ne biçim isim koymuşsun ya. Executor. Başka yok mu? Yanılamadıklarımı sil. Dur. Evet. Buradan başka Ümit Kaya. Oyun odasını aldık. Alper Yılmaz. Alper Yılmaz kaldı. Yazdık. Dur. Tamam. Şimdi çekiliş yapa bastım. Kazanan Ümit Kaya. Hayırlı olsun. Hemen buradan bakacağım. Ümit Kaya. Tıkladım. YouTube kanalına bakıyorum. Kanalları açıksa vereceğim ve evet. Kanalıma abone. Ona şimdiden hayırlı olsun. Burada 39 abone gözüküyor ama burada 40 aboneyiz. Şöyle göstereyim. 40 aboneyiz. Kazanamayanlar abonelikten çıkmasın lütfen. Onlar da ilerleyen günlerde bir tane daha Minecraft Premium çekiliş yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun Ümit Kaya'ya. Ona Discord'unu yazmış mı? Yazmamış ama bakayım. Aynen yazmamış. Neyse ona yorumlardan ulaşırız. O zaman hoşçakalın. Bay bay.